Şeytan. E, unutkanlık meydana getirir. Yani beynin fonksiyonlarını bir şekilde bozuyor. Elektrik yapısını bozar. Mümin iradesini kullanarak o sistemi aşar. Beyni bloke etmek ister şeytan. En güçlü etkiyi de e, durgunlaştırarak yapar. O zaten birçok insanın gözünde görülür yani bir atıl, durgun bakış verir. Mümin şahin gibidir. Öyle bir şeye teslim olmaz. Dolayısıyla unutkanlık da olmaz o zaman. Öbür türlü yoğun unutkanlık, e, muhakeme ve yargının bozulması meydana gelir. Zaten o zaman duygusallaşıyorlar. Muhakeme ve yargı bozuluyor. E, dikkat ederseniz bilmiyorum, konuşan, tartışan kişiler olur. Mesela annesine babasıyla tartışır, veyahut abisiyle, kardeşiyle, yahut eşiyle tartışır. Muhakeme, yargı tamamen bozulur. Yani halk argo tabiriyle zırvalamaya başlar. Yani böyle çok acayip bir üsluba dönüşür. E, mantık allak bullak olur. Çünkü Kur'an'a göre konuşmaz. E, Kur'an'ın çizgisinden çıkar. Çıktıkça muhakeme, yargı iyice yatmaya başlar. Yattıkça daha da berbatlaşır. E, küfürde işte sonunda cinayetle sonuçlanıyor Allah esirgesin. Yani tamamen kontrolden çıkıyor. Ama mümin tam en başında müsaade etmiyor. Şeytanın oyuna müsaade etmez. Çünkü şeytan ölme ve öldürmeye kadar götürür Müslümanı. Allah esirgesin zayıfsa böyle beynini allak bullak eder. Mümin çok naif bir varlıktır. Kur'an'a sıkı sıkıya sarıldığında bir batmaz gemiye sarılmış oluyor. Yani asla batmayan bir gemiye ve düp doğru giden bir gemiye sarılmış oluyor. Dümdüz gider o zaman. Kur'an'a sarılmasının sıkı olması lazım. Duygusallığa falan kaydığında şahıs bilecek ki şeytanın oyununa gelmiş. Hemen itidal, aklı başındalık, Kur'an'a sıkı sarılmak, Allah'a sıkı sarılmak. Yani orada tembellik edip onun bir şeytani rahatlığı vardır. Şeytanın gemisine bindin mi, oo, onu alır suyun dibine doğru götürmeye başlar. Boğuncaya kadar da bırakmaz. İyice boğup ezdikten sonra bırakır. Sonra da diyor ki şeytan, ben seni davet ettim sadece. Yani benim öyle bir zorlayıcı gücüm oldu mu sana diyor.